Merhaba sevgili arkadaşlar. Üçüncü ünitemizde karşınızdayız. Üçüncü ünitemizde madde konusunu ele alacağız. Gördüğünüz gibi üçüncü ünitemiz beşinci ve altıncı bölüm olmak üzere de iki ayrı bölümden oluşuyor. beşinci bölümümüzde maddenin hallerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz madde farklı farklı hallerde bulunabiliyordu. altıncı bölümde ise maddenin hal değişimi, yani bu farklı farklı bulunduğu hallere nasıl dönüşüyor? Bu değişim nasıl gerçekleşiyor? E, bunu hep birlikte görmeye çalışacağız. E, tabii ki bu e, burada bir görselimiz var. İşte e, burada bir e, buzul tabakasını görüyorsunuz. Ve burada da bir su var. E, bura aslında e, hani maddenin hal değişimiyle ilgili de çok mantıklı bir resim olmuş. Çünkü burada e, suyun sıvı halini görürken burada suyun katı hali olan buzu görüyoruz. Hal değişimi nasıl gerçekleşiyor? Bunlara bakacağız. Burada çevremizde birçok madde bulunuyor. Bu maddelerin hal değiştirmesi de mümkündür. Bunlar nasıl, hangi koşullarda gerçekleşecek bu ünitemizde arkadaşlar madde konusunu ele alarak öğrenmeye çalışacağız. Şimdi gelin hep birlikte beşinci bölümümüze bir göz atalım. Maddenin halleri konusuna. E, maddenin e, hallerini beşinci bölümümüzde işleyeceğiz. Bu iki dersten oluşuyor. Birinci dersimizde katı maddeleri ele alacağız. İkinci dersimizde ise gaz ve sıvı maddeleri ele almaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, ikinci dersimizde bitirdiğimizde beşinci bölümü tamamlamış olacağız. Genel düşünce kısmına bir göz atalım. Ee, katı, sıvı ve gazlı maddeler arasındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir diyor arkadaşlar. Aslında günlük yaşamımızda da sürekli bizim karşımıza çıkan, sürekli bizim içli dışlı olduğumuz durumlar bunlar. Bir maddenin biz katı halini, sıvı halini ve gaz halini görebiliyoruz. Örnek olarak mesela işte biraz önceki görselde de vardı. Ee, biz suyun e, buz halini de biliyoruz, yani katı halini, sıvı halini de biliyoruz yani suyu ve bunun buharlaşmış olan gaz halini de biliyoruz. E, dolayısıyla e, birbirleri arasında görünüş olarak, davranış olarak farklılıklar olduğunu da biliyoruz. Şimdi e, gelin hep birlikte e, ilerleyerek e, bu bilgileri öğrenmeye çalışalım. Birinci dersimizde az önce de tekrar ettiğimiz gibi katı maddeleri gözlemleyeceğiz, irdeleyeceğiz arkadaşlar. Bu derste neleri öğreneceğiz? Bu derste katı maddelerin sabit şekli ve hacminin olduğunu, e, katı halin maddenin bir hali olduğunu, çevremdeki katı maddeleri de adlandırarak bunları arkadaşlar ele alacağız. Şimdi gözlemleyip söyleyelim, soralım. Mutfakta yemek hazırlamak için aile bireylerin farklı hallerde maddeler kullanmaktadır. Katı halde bulunan maddelerin özellikleri nelerdir diyor arkadaşlar. Burada da masanın üstünde birden fazla ürün var. E, bu maddelerin özellikleri nelerdir diye bize soruyor.
Katı maddelerini sıvı ve gazdan ayıran özellikleri nelerdir? Bunları birazdan yapacağımız keşfediyorum etkinliğiyle daha iyi, daha yakından anlayacağız. Şimdi keşfediyorum bölümünde katı maddelerin özellikleri nelerdir? Bunu ele alacağız. Ancak her zaman biliyorsunuz biz keşfediyorum'a geçmeden önce ne yapıyoruz? Gerekli malzemelerimizi biz tanıtıyoruz. Bu etkinliğimiz için bir adet silgiye, bir tane metal anahtara, bir adet e, ufak bir parça da olsa bir peynir parçasına ve farklı hacimde gördüğünüz gibi farklı boyutlarda üç bardağa ihtiyacımız var. E, bu ürünleri tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra da arkadaşlar keşfediyorum etkinliğine devam ediyoruz. Şimdi aşama aşama ilerleyelim. Katı maddelerin özellikleri nelerdir? Nelermiş? Birinci aşamada gözlemliyorum kısmına bakıyoruz. Bizim silgi, peynir parçası ve metal anahtarı inceleyip özelliklerini iyice bir tanıyoruz arkadaşlar. Böyle durunuşlarına, şekillerine bakarak iyice dış görünümlerini inceleyip özelliklerine bakıyoruz. Daha sonra metal anahtarı önce birinci bardağa, sonra ikinciye, daha sonra da üçüncü bardağa koyup çıkarıyorum. Metal anahtarın şeklinde veya hacminde bir değişiklik oldu mu bu işlemi yaptıktan sonra? Aynı işlemi bir peynir parçası ve sonradan silgi kullanarak da deniyorum. Peynir parçası ve silginin şeklinde ve hacminde değişiklik oldu mu? Bunu da gözlemliyorum. E, dolayısıyla son olarak e, katı halde bulunan bazı maddelerin özelliklerini de arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Burada şimdi biraz önceki e, olayda e, dikkat ederseniz muhtemelen peynir parçasını farklı bardaklara atarken e, küçük parçalara ayrıldığını görmüşsünüzdür. Ama metal anahtar bu şekilde değildir. Daha sert bir yapıdadır. E, silgi daha esnektir, eğilip bükülebilir değil mi? E, demek ki bazıları eğilip bükülüyor, bazıları çok sert oluyor, e, bazıları ise parçalanabiliyor arkadaşlar. Demek ki katı maddelerde kendi aralarında farklı özelliklere sahip olabiliyorlar. O halde evde kullandığınız çabuk kurul, e, kırılan ve diğer kolay şekilde bükülen malzemeleri de siz inceleyin. Bu e, bizim keşfediyorum etkinliğinde yaptığımız gibi kırılanları, kolay şekilde elde edilebilenleri, bükülenleri bir gözlemleyin. Siz de bu şekilde e, deneyinizi farklı objeleri kullanarak, maddeleri kullanarak yapabilirsiniz. Burada şimdi katı maddeler nelerdir? Arkadaşlar katı maddelerin sabit şekli ve hacmi vardır. Bu ne demek? Şimdi bir bardak su düşünün. Su bardağın şeklini alıyor değil mi? Ben o bardağa, ba, e, o bardağın içine koyduğum suyu bardağa değil de bir leğene koysam bu sefer su leğenin şeklini alacak değil mi?
Ya da e, ben onu alıp e, bir tencerenin içine koysam tencerenin şeklini alacak. Dolayısıyla mesela suyun belirli bir şekli yok. Ama mesela biraz önceki etkinliğimizde gördüğünüz gibi biz o anahtarı aldık. Anahtarı e, masanın üstüne koyduk. Yine anahtar. Bardağın içine koyduk. Yine aynı şekilde anahtar. Tencerenin içine koysak yine aynı şekilde anahtar. Onun o belirli şekli, sabit şekli değişmiyor. Değil mi? Demek ki katı maddelerin belirli bir şekilleri var. Belirli bir hacimleri var ve bu değişmiyor arkadaşlar. Yani durup dururken. Dolayısıyla çevremizde bulunan farklı hallerde birçok madde görebiliriz. Bunların bazılarının sabit şekli ve hacmi bulunur. İşte bu sabit şekli ve hacmi bulunanlara, bulunanlara biz ne diyormuşuz? Katı madde diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Sabit şekli olanların, işte şurada sabit şekil ve hacmi bulunanlara biz ne diyormuşuz? Katı madde diyoruz. Katı maddeler cam, taş gibi böyle bükülmesi mümkün olmayan sert cisimlerdir arkadaşlar katı maddeler. Bunun dışında oyun hamuru, sebze, meyve, ağaç dalları gibi bükülmesi mümkün olan yumuşak maddeler, hatırlayın biraz önceki örneğimizde de vardı silgimiz mesela eğilip bükülebiliyordu. Bizim için en önemli buradaki durum sabit bir şekli olacak ve sabit bir hacmi olacak arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Buna dikkat edelim. Bunları sağlayan maddeleri de biz katı maddeler diyoruz. Bu halde olan e, maddelerin durumuna da katı hal diyoruz arkadaşlar. Yani madde katı halindedir diyoruz. Onun için e, bu özellikleri unutmayalım. Katı diyebilmemiz için sabit bir şekil olacak ve hacmi olacak. Bunlar bizim için önemli bilgiler. Evet, şimdi devam edelim. Burada katı haldeki maddeler sert veya yumuşak olabilir. Biraz önce de söyledik. Mesela anahtar da katı maddeydi. Silgi de katı maddeydi değil mi? Anahtar, metal anahtar çok sert olmasına rağmen silgi yumuşak bir haldeydi. Demek ki farklı durumlarda da olabiliyorlar. Ee, yediğimiz besinlerin özelliklerini belirtelim diyor arkadaşlar. Yediğimiz besinler de bu şekilde verdiğimiz örneklere uygun olabilirler. Yumuşak halde olanlar da olabilir. Çok sert halde olanlar da olabilir. Buradaki örnekten de siz de yola çıkabilirsiniz. Şimdi katı maddelerin özellikleri nelerdir? Arkadaşlar biraz önce de tekrar ettiğimiz gibi katı maddelerin sabit bir şekli ve sabit bir hacmi olacaktı. Katı maddeler sert de olabilirdi, yumuşak da olabilirdi. Bu durumuna göre değişiyordu. Katı maddelerin içindeki madde miktarı da farklı olabilirdi arkadaşlar. Ee, yani kütlesini buradan kastediyoruz. Ee, biliyorsunuz her maddenin kütlesi birbiriyle aynı olmak zorunda değil. Çünkü hepsinde farklı bir oran olabilir. Mesela e, biz bunu nasıl öğreniyoruz? Biz bir maddenin e, içindeki madde miktarını ölçmek için eşit kollu terazi kullanırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz buna eşit kollu terazi deriz. Şimdi bakalım, hani diyor ya kütlesi.
Şurada bir tane portakal var. Gördüğünüz gibi. Burada iki tane portakal var. Sizce hangisinde daha fazla? Yani şu kefelere baktığımızda, şuradaki gözlere baktığımızda, şuraya ve şuraya bakın. Hangisindeki madde miktarı daha fazla? Sol tarafta, yani şurada olan bir tane de mi madde miktarı fazla, yoksa burada iki tane olan da mı madde miktarı daha fazla? Düşünün. Kesinlikle arkadaşlar iki tane olan yerde, değil mi, burada madde miktarı daha fazla. Dolayısıyla biz bunların kütlesinin daha fazla olduğunu söyleriz. Madde miktarı ne kadar fazlaysa kütle de o kadar fazladır. Bunu unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bunu ölçmek için de eşit kollu terazi kullanıyoruz. Ee, burada zaten not olarak da söylemiş. Resimde görüldüğü gibi iki portakalın kütlesi bir portakalın kütlesinden daha büyüktür. Demek ki katı maddelerin kütleleri de oluyor. Evet, şimdi devam edelim. Cam gibi bazı katı maddeler de kolayca kırılabilir. Hani biliyorsunuz daha önce de söylemiştik. Kimileri yumuşak oluyordu, kimisi çok sert oluyordu. Kimisi de sert ama kırılgan olabiliyordu arkadaşlar. Buna örnek olarak cam çok güzel bir örnek. Cam biliyorsunuz serttir. Böyle vurduğunuzda tık tık diye ses getirir ama e, sert bir şekilde vurduğunuzda, ki yapmıyoruz bunu, cam kırılabilir arkadaşlar. Bu da onun kırılganlığıyla alakalıdır. E, bazı maddelerde kırılması kolay değildir. Örneğin mesela bir demir anahtar, değil mi? Onu ne kadar vursak da kolay kolay kıramayız. E, dolayısıyla bazıları bükülebilir. Silgi gibi esnektir çünkü onlar. Esnek malzemelere örnek verebilirsek mesela paket lastiği, lastik kullanırız. Onlar da esnektir. Dolayısıyla e, katı maddelerde kırılgan olanlar da vardır. E, bu şekilde onları sert, yumuşak ve kırılgan olarak da ayırt edebiliriz sevgili arkadaşlar. Cam da kırılgan olanlara örnektir. Evet, şöyle bir fotoğrafımızı okuyalım. Kağıdın şekli nasıl değişir diyor arkadaşlar. Kağıdı ne yapmışlar? İki tane arkadaşınız burada daha küçük parçalara ayırarak şekiller elde etmişler. Bunu ne sayesinde yapmışlar arkadaşlar? Ellerinde ne var? Evet, makas sayesinde. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz? Biz katı maddelerin şekillerini değiştirebiliyor muyuz? Evet, değiştirebiliriz. İşte biraz önce camı kırdığımız gibi, işte peyniri parçalara ayırdığımız gibi, kağıdı keserek daha küçük parçalar elde ettiğimiz gibi katı maddelerin şekillerini de değiştirebiliriz. İstersek daha küçük parçalara ayırabiliyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. E, bu fotoğraftan da bunu görüyoruz. O zaman düşünüp cevaplayalım. Katı halde olan giysilerimi elbise dolabında nasıl düzenlerim demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz elbiselerimiz de katı haldedir. Ancak onlar esnek olduğu için onları biz düzenli olsunlar diye dolabımıza nasıl dizeriz?
Katlayarak değil mi arkadaşlar? Güzel bir şekilde katlarız ve dolabımıza kaldırırız. Onlar da esnektir. Onların da şekli değişebilir. Aslında arkadaşlar bizim burada vurgulamaya çalıştığımız katı maddelerin belirli bir şekli vardır ama kimileri daha esnektir. Mesela işte biraz önce metal anahtar çok serttir. Şekli kolay kolay değişmez. Ama silgiyi eğip bükebiliyorduk. Lastiği eğip bükebiliyorduk. Yine elbiselerimizi eğip büküp katlayabiliyoruz. Ama onların katı olduğunu değiştirmez. Yine katı maddedir onlar. İşte kağıdı küçük parçalara ayırabiliyoruz. Bunlar önemli bizim için. Ee, bu da e, kulağımıza küpe olsun, unutmayalım. Şimdi arkadaşlar katı halin özellikleri nelerdi? Hatırlayın, biz neler olduğunu söylemiştik. Bizim için neyi olacaktı arkadaşlar? Katı maddenin özellikleri. Hani mesela o sıvıda yoktu. Katı maddenin arkadaşlar bir kere şuraya yazalım. Belirli bir şekli olacak değil mi? Ve hacmi olacak arkadaşlar. Bu önemli bakın. Bu ikisini unutmuyoruz, tamam mı? Bu ikisi bizim için önemli. Bunları unutmuyoruz. E, belirli bir şekli ve hacmi olacak, tamam mı? E, belirli bir şekil ve hacim katının, katı haldeki maddelerin özellikleri için önemli. Evet, şimdi cismin sahip olduğu madde miktarına ne ad verilirdi arkadaşlar? Hatırlayın, biz hemen bir tane eşit kollu terazi yapmıştık oraya. Hatırladınız mı? Şöyle ikisinin de burada işte kolları vardı. Şu şekilde eşit kollu teraziyi gösterebiliriz. Burada bir tane portakal vardı. Şurada iki tane portakal vardı. Hangisindeki madde miktarı daha fazlaydı? İki tane olan da değil mi? İşte biz madde miktarına da ne isim vermiştik arkadaşlar? Kütle ismini vermiştik. Tamam mı? Hangisinin kütlesi daha fazlaydı? Buradakinin kütlesi daha fazlaydı. Unutmuyoruz. Üzerinde cam kadeh resmi olan kargo paketlerinin içinde ne olacağını tahmin edebilir miyim? Arkadaşlar üzerinde ne resmi varmış? Cam kadeh şekli varmış. Yani diyor ki şimdi bir kargo paketi geldi. Bunun üzerinde cam kadeh şekli var. Yani diyor ki bu taşınan kargonun içerisinde camdan yapılmış bir ürün vardır. Camlar nasıldı arkadaşlar hatırlayın. Sertti ama kırılgandı değil mi arkadaşlar? Onun için dikkat etmeliyiz. Kırılgan olduğu için kırılabilir. Dolayısıyla kargo paketlerinin üzerine bu cam kadeh resmi koyulur ki sert koymasınlar. Çünkü içindeki cam kırılabilir diye. Bu da bizim için önemli. Evet. Şimdi fen bilgisi ve çevreye bakalım. Okulda günlük yaşamda kullandığım sert ve yumuşak maddelerin bir listesini oluşturuyorum. Arkadaşlarımla paylaşıyorum. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Şöyle kendinize bir liste yapın. Buraya sert deyin. Bu tarafa da yumuşak deyin. Bunların altına Unutmayalım arkadaşlar. Şu şekilde sert olanlar, yumuşak olanları yazın ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ee, beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, gelecek dersimizde tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.